Dinozorun ağzında kaldım. Neler oluyor böyle? Kurtarın beni buradan. İmdat! Bugün Evrensel Çocuk Merkezi Eğitim Kampüsü'nü geziyoruz. Burada bir dinozor gördüm. Dinozor hareket ediyor. Yoksa gerçek mi? Bilge koşarak gidiyor. Ben de hemen ona eşlik edeceğim. Ay, inanamıyorum. Bakın şimdi. Ağzını açıyor kocaman. Bilge, bunun kuyruğu da hareket ediyor. Kuyruğunu görüyor musun? Bak bak bak. Burada böyle zalim kertenkelemiz var. Bu da hareket ediyor. Ağzını kocaman açıyor bakın. Gözüne yaklaştırıyorum. Ay, çok korkutucu. Ağzına bakayım. Şimdi dinozor fosilini fırçayla beraber çıkartacağız. Fırçalarımız burada. Al bakalım Bilge fırçanı. Evet, ben de buradan fırçamı aldım. Şimdi toprağın altında kalmış bu fosil. Şu şekilde fırçayla bak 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 kemikleri nasıl çıkartıyorum, gördün mü? Bu dinozorumuzun kafası, bu da bu şekilde omurgası. Toprağın altında kalmış olan dinozor fosilimizi fırçamızla beraber yüzeye çıkartıyoruz. İnce bir işçilik gerekiyor. Harikasın, çok güzel. Temizle bakalım toprakları. Bak kemikleri yukarı doğru çıkıyor. Siz daha önce aldatıcı kertenkeleyi hiç gördünüz mü? Bakın şimdi. Upuzun bir boynu var. Zürafaya benziyor ve kuyruğu da çok uzun. Nasıl, bu hareket etmiyor mu?
Allah! Görüşürüz. Arkadaşlar gelin bir şey söyleyeyim.
Hadi bakalım neyi söyleyeceksin? Şuradaki boynu upuzun olan, bunun boynu ne kadar uzun, zürafa desem değil, dinozor desem değil. Gel bak, tabelasında yazıyor. Bakalım tabelasında ne yazıyor? Bırakıyoruz. Şimdiye kadar bulunan en uzun ve en büyük dinozor türüymüş. Boynu 26 metreymiş. Dünyanın en uzun dinozoruna geldik. Bu dinozorun boynu tam 26 metreymiş.
Ve bu dinozor ot yiyormuş.
Değişik bir dinozor gördüm. Bu dinozorun üstünde yelpazesi var. Böyle hörgüce de benziyor. Bu dinozorumuzun ismi Spinosaurus. Ağzına bakın şimdi, kocaman. El salla Bilge dinozora. Şimdi de üç boynuzlu yüzün yanındayız. Boynuzlarını sayalım mı?
Ama içinde ses geliyor.
Ses mi geliyor bunun içinden, bakayım. Hadi boynuzlarını sayalım. 1, 2, 3. Bunun üstüne karınca çıkmış. Bilge de karıncanın antenlerini sallıyor. Bir yaşamın içine giriyoruz. Bakalım içeride neler var. Aa, burada bir gergedan var. Şurada bir aslan. Burada bozayı. Burada kutup ayısı. Panda. Bilge şimdi kaplumbağanın içine giriyor. Ya sen kaplumbağaya mı dönüştün? Hem de sırtında kocaman bir kabuğun var. Bilge.
Efendim?
Bu pandayı eve götürelim mi?
Anneciğim bu pandayı eve götüremeyiz, kocaman. Kapıdan sığmaz ki. O... Aa, dönüyor. Şimdi alacağız. Şimdi kaldırıyoruz. Şunu kaldırıyoruz. Dur bir dakika. Şunu da kaldırıyoruz. Tamam, şimdi şunu da dök. Ne kadar yükseğe kalktı. Harikasın. Trafik kurallarını öğreniyoruz. Çocuklar için çok güzel bir alan yapmışlar. Burada maket arabalarımız var içeride. Kırmızı ışık, sarı ışık ve yeşil ışığın anlamlarını öğreniyoruz. Bilge aracımızı kullanıyor. Bilge şu an kırmızı yanıyor. Işıkta durdun. Burası yaya geçidi. Sarı ışık yanıyor. Hazırlan. Birazdan yeşil yanacak. Hareket edeceksin, tamam mı? Aa, burada bir astronot var. Astronotlar uzaya giderler. Tutsana elinden. Tut elinden. Birazdan planetaryum gösterisine gideceğiz. Şimdi Astralis gösterisine geldik. Bakalım yukarıda neler olacak.
Güneş sisteminin toplam kütlesinin %99'undan daha fazlasını içerir. Güneşimizin yaklaşık 4.6 milyar yaşında olduğunu ve 5 milyar yıl daha yaşayabilecek yakıtı olduğunu biliyor muydunuz? Peki 5 milyar yıl sonra Güneşimize ne olacağını biliyor musunuz? Bütün yıldızlar bir nebuladan oluşuyor.
Bugün Dinozorlar Ülkesi'ni gezdik. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Anne.